Yes.
Repeat after me bro. Eşhedü enne.
How?
Eşhedü enne.
Eşhedü enne.
İlahe.
İlahe.
İllallah.
İllallah.
Ve eşhedü enne.
Ve eşhedü
Muhammeden.
Muhammed.
Abdühü.
Abdühü.
Ve Resulü.
Ve Resulü.
Are you Muslim now bro? Are you Muslim now? Are you Muslim now bro?
What?
Are you Muslim now? He's Muslim.
You are Muslim.
You are Muslim bro.
No.
You are Muslim.
No.
You are Muslim now bro. Kelime-i şehadet getirdin.
Now, yeah.
You
Yük kalmadı.
Bir düşman kaldı.
Yük kalmadı.
Süre bitti.
Yük kalmadı.
Anam bitti. Anam bitti. Anam bitti. Süre bitti diyor. Yemin ederim kıracağım kafasını adamın ya. Vallahi şuradaki damarlarım şişti yemin ederim ya. Aptalın evladı. Defol git ya. Salak herif. Süre bitti diyor. Abi çıldırıyorum ya. Çıldırıyorum. Yemin ederim. Ay inanılmaz. İlk defa bu kadar rage oldum. İlk defa bu kadar rage oldum. İnanılmaz.
Sus. A olacak tabii amına koyayım. Ses duymuyor musun? Kanka bu smoke içinde sanki beni vuracaklar gibi, evet fark ettiler.
Orta boş. A gibi. Ya A'da var. A'da var.
Alttan geldi, drone attım. Yardım için.
Geldim.
Bekledim.
Helal abi.
Nasıl ya? Nasıl?
Ya ağlama. Sus. Sus. Tap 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 tap.
Evet.
Ah be. Tamam, problem.
Bot olsa da onun yeri. Oy.
Kapat onu. Onu bir kapat. Önce onu bir kapat. Konuşalım sonra.
Sorun neyse hadi.
Bela mı be?
Alayım mı?
Alın bunu klip bence. Almaya değerdi.
İki kişi var.
Helal.
Solda. Oy.
Ha.
Orada.
Oğlum bana bu B oyununu oynamayacaksınız ya.
Helal.
Gerçekten sinirlerimi bozuyorlar bak.
Çıkma lan diye bağırsana.
Çıkma lan eğimime.
Aynen.
Kazanma ihtimalimiz benim kamera açmamla eşit.
Let's go big guy.
Let's try.
Go away, go away, go, no, no, sure,
<laughs>
Nasıl be?
Heal var mı?
Var var.
B yaptı herhalde.
Çıktı
Çıktı çıktı çıktı.
Main vardı.
Enemy remaining.
Side üstü var.
These guys are retarded, bro.
One shot. Two A, two A.
Back to B, go back to B.
There's only one B, there's only one B.
Okay, come B.
Minus 55 on Jett.
Maybe backside.
Can be in hookah.
Last two A.
3 2 1.
I can flash in hookah. I can.
Burayı onu da sal bari.
I can flash.
Let me. Papam papam.
Ve savunmada iyi gözüken bir Sangal var. Hızlı bir rotasyon gelecek şimdi. 3 oyuncuyla bu savunmayı gerçekleştirmeye çalışacaklar. Bir headshot geldi Mini'den. Tabii bir tane kill'de kalıyor sadece. Mini duman bulutunun bir sağından bir solundan beyazla destek verdi. 13'e doğru gidiyor. Ve Mini 3. killini buldu. Son kalan oyuncu Wise. Onun üzerine gidiyor Mini'yi durdurabilir. Aşk olsun. Mükemmel bir oyunu geride bıraktı Sangal Esports. Çok domine bir performans. Hemen side önüne doğru bir tane şok oku. Arkalayan bir Sterben var. Gözlerim onu izlemeye devam ediyor. Çok iyi bir oyun bu Sterben'den. Bakalım ne kadar beklemeye devam edecek daha. Yavaş yavaş geldi. Tetik disiplini mükemmel. 2 kill. 3 de geliyor Sterben. Harikasın. Mükemmel bir oyun. Paranoyası da etkili Sterben'in. O operatörde yar etmeyeceklerdir Toronto'ya. Moş çıkıyor son kill'de.
Helal baby.
Allah'ın belayı. Belaya bela.
Yine geldi.
Bir düşman kaldı.
Dur dur. Dur dur. Ver ace'imi. Ver ace'imi. Gel oğlum lan, klip uzuyor. <laughs> Eyvallah.
Allah. Oğlum, evet değil ki onu.
Yeah, you were in front of her.
I thought that.
Nice.
Let's go, let's go, let's go B or B, A. What you want to do?
Come TP.
Let me use first ult for A side. Wait, wait, wait. Let's go to the. Ana siker ocak söndürürüm lan. Kanka bu round nasıl kaybedildi?
Enemy kill.
A Heaven'da AP B oynayabiliriz.
Berk midim arkadan.
One down.
Nice. 2 A.
Blocking sight.
Tamam. Beylerim.
CT AP gelir Mert.
Lan geçtim. Ben yanlış vurdum. Hiç oğlum, ben yanlış vurmuşum ya.
Three.
One enemy remaining.
A Heaven'da AP'ydi lan. Bilmiyorum nerede.
Gel gel agresif oyna ya. Aa CT. Lan.
Hey.
Burası. Bakalım herkes neredeymiş?
Biri short, biri long. Short.
Bir düşman kaldı.
Burası. Hallederiz.
Oğlum yiyeceksin kanka, çekil.
Hadi biraz hareket.
Yavaşsın.
Çok iyi.
Cypher içeride değil mi oğlum?
Heaven'da, Heaven'da helal. Oğlum Heaven'da smoke yok mu?
Kanka daha indiremedim.
City'deki
Tamam.
Smoke çok kötü bu arada.
Bir düşman kaldı.
O nerede lan?
Öyle deniyorum boş.
Ay.
Buraya flash atsana. Buraya flash atsana.
Atıyorum. Attım.
Backside at bir tane şimdi.
Ben de atıyorum. Attım. Kör o.
Öldü kanka.
Aa,
Nerede abi lan? Gidip bir şey vurdum kanka. Nerede adam?
Adam short'a indi kanka. Gitti long'a dolaşacak.
Beni kaldırabilirsin Sage.
Kanka ulti atacak long'dan. Heh.
Enemy remaining.
Gerek yokmuş lan.
Heaven heaven 105 vurdum, al al 5 5 al.
Bırakın adamın ace'ini salın lan.
Q at, ace'ini al kanka ayırına.
Göstermeyin, atlar.
Son oyuncu.
Çıkamadım ki.
Düşman yerde.
One city.
Bir düşman kaldı.
Oy. Oy ya.
Well, well played.
Evet patladık.
In front of you.
Görüş kısıtlanıyor.
Raise low HP.
Görüşürüz.
One lamps, one shower, one here.
Bir düşman kaldı.
Nice. Lamps. Last
Bella.
Ne oldu? Yüzünüz düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Say info. Fast.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Kaç oldu?
Bakalım herkes nerede? Zerresi kalmadı. Üç ceset.
Bir düşman kaldı.
Aa! Kafama bomba geldi.
Çok güzel duvar kurdum yani.
Çok güzel kurdun.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ace.
Ay.
Dolduruyorum.
Bomba da düştü.
Ne var la orada?
Bomba dostum, eğlenmeye hazır mıyız?
Sage var. Sage middeydi.
Çanta yolda.
Kanka alt arkanda lan.
Bir düşman kaldı.
Ay.
Uy, bombasını öldü o da.
Ay.